Çünkü hükümet Temmuz ayında bile yüzde otuz zam planlıyor. Emeklinin gündemindeki diğer bir zam konusu ise emekli bayram ikramiyesi zammı. Geçtiğimiz yıl bayram ikramiyelerine artış yapılmamış ve emekliler bir hayli üzülmüştü. Bu yıl seçimlerinde yapılacak olması sebebiyle hükümetin bayram ikramiyesi zamlı yapacağı da düşünülüyor. Hatta uzmanlara göre zam sonrası emekli bayram ikramiyesi Ramazan bayramı öncesinde iki bin beş yüz T L'ye kadar yükselecek. Bu rakamların tamamının Nisan ayı içinde netleşeceği tahmin ediliyor. Emekli memur maaşı asgari ücret zammı. Ankara kulislerinden zam oranı sızdırıldı, cepler bayram edecek. Emekli maaşına zam kulisleri büyük bir hızla sürerken memur maaşlarına ek zam ve asgari ücrete ara zam iki bin yirmi üç rakamları için Ankara kulisleri ısındı, yeni rakamlar peş peşe sızdırıldı. Emekli memur maaşı asgari ücret zammı. Ankara kulislerinden zam oranı sızdırıldı, cepler bayram edecek. Türkiye on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü gerçekleştirilecek olan seçime doğru büyük bir hızla ilerlemeye devam ederken hükümetin seçim öncesi ek bir maaş zammı için hazırlık yaptığı iddia edildi. Ankara kulislerini takip eden ekonomistler tarafından kaynaklarına aktarılan bilgilere göre hükümet Haziran ayını beklemeden çalışan ve emeklilere yönelik ara zam formülünü devreye sokacak. Bu sayede vatandaşın ekonomik olarak rahatlatılması ve oy vermeye daha rahat bir şekilde gitmesi sağlanacak.